Selam, kanalıma hoş geldin. Ek gıdaya başladın ve bebeğime ne yapsam diye düşünüyorsun. Hem besleyici olsun, hem sağlıklı olsun, hem de bebeğimin midesini rahatsız etmesin. O zaman sana tavsiye ettiğim bu tarifi deneyebilirsin. Malzemeler de oldukça basit. Malzemelerimiz: bir tane elma, bir tane havuç, cici bebe, bir de tahin. Yapılışı da çok kolay. Tarifi anlatmaya başlarsak ben bir tane elmayı yıkadım güzelce. Sonra soyuyorum. Elmanın tadına tabii ki de baktım. Gayet tatlıydı. Güzeldi, ekşi değildi. Elmamı güzelce doğradıktan sonra bölüyorum parçalara, ayırıyorum, kesiyorum, doğruyorum, biçiyorum. Elmalı tarifler güzel oluyor bence. Yumuşacık, tatlı, lezzetli, bir de hafif. Ek gıda malzemelerini kademe kademe arttırarak gidersek bence çok daha güzel olur. Bebeğimiz için daha rahat olur. Bu arada elmaları doğramaya devam ediyorum. Elmanın faydalarına bakarsak elma gerçekten sindirimi çok kolay bir besin. İçerisinde C vitamini bulunuyor. Mideyi de yormuyor. Ben elmanın tadına bakmıştım. Siz de bakın bence. Tatlı daha güzel olur. Ekşi olmazsa daha iyi olur. Verdiğim tarifi aslında kendinize göre de şekillendirebilirsiniz. Bebeğinizin sevdiği başka yiyecekler de katabilirsiniz. Çok şükür elmaları da doğradım. Sıra havuca geçiyoruz. İnce ince soymaya çalıştım. Bence fena olmadı. Havuç da zaten çok sağlıklı. A vitamini var içerisinde. Gözler için harika. Çok şükür sağlıklı bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bu videomu izliyorsan gerçekten sen de çok iyi bir annesin. Bebeğin için en güzelini arıyorsun demektir. Çünkü benim kanalım yeni bir kanal. Takipçim yok. Demek ki sen araya araya bulmuşsun. Umarım beğenirsin tarifimi.
Tarifimi beğenirseniz zaten devamı gelecek. Daha farklı tarifler de gelecek. Hep birlikte kendimizi geliştirmeye devam edeceğiz. Güzel tarifler olacak. Birbirimize tavsiyeler vereceğiz. Teşekkür ederim beni izlediğin için. Havuçlarımı da doğradım. Ben buharda pişirmek için bu süzgeci almıştım. Sen de bu süzgeçten yoksa eğer süzgeçsiz de yapabilirsin. Doğradığın sebzeleri güzelce tencereye koyarsın. Üstüne de 2 bardak, 3 bardak su koyup haşlayabilirsin. Ben bu sebzeleri buharda bir 20-25 dakika pişirdim. Sen de tencerende sadece suyun içerisinde 20 dakika haşlayabilirsin. Belki daha da kısa olabilir. Ben iyice pişsin istediğim için o sürede yaptım. Burada da tenceremin içerisine 5 su bardağı su koyuyorum. Şimdi de tencereme meyvelerimi, sebzelerimi ekliyorum. Tencerenin ağzını kapatabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi sebzeler, meyveler haşlandı, pişti. Bunları güzelce blenderdan geçireceğim. Pürenin içinde ne olsun istiyorsanız katabilirsiniz. Farklı şeyler de katabilirsiniz. Biz cici bebe katacağız şimdi. Bir de tahin. Evet, burada baktım kaşıkla olmuyor. En iyisi şöyle güzelce aktarayım. Evet, sıra geldi cici bebeğe. Ben 4 tane kullandım. Siz istediğiniz kadar kullanabilirsiniz.
Sırada tahin var. Ben ne kadar koydum? Bir tatlı kaşığı tahin koydum. Az daha koydum, dayanamadım. Ne güzel de tarif veriyorum. Gerçekten. Dayanamadım ölçüsü arkadaşlar. Bunun adı dayanamadım ölçüsü olsun. <laughs> Bu gidişle bu kanal çöker arkadaşlar. Harika tarif vermeye devam ediyorum. Şimdi çok azıcık da su ekliyorum. Hemen blenderdan çekip geliyorum. Evet, işte geldim. Çok güzel bir kıvam oldu bence. Tam püre kıvamında. Böyle hazır püreler almanıza gerek yok. Evde kendiniz yapabilirsiniz. Hem de sağlıklı. Mis gibi oldu. Umarım bebeğiniz beğenir. Şöyle kıvamını da gösteriyorum hemen. Ve püremiz hazır. Bebişlere afiyet olsun. Yeni tarifler için kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutma. Görüşürüz.